LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. 3 Eylül 2024 Salı günü Başak Burcu'nda yeni ay deneyimleyeceğiz. Balık Burcu, yükselen balık ve Ay Burcu balık olanlar, siz bu etkiyi 7. evinizden alıyorsunuz. Daha önce yapılmış olan bir evlilik, iş ortaklığı gibi konu ve kavramlar varsa bu konu tekrardan karşınıza gelerek yeniden revize edilebilir. Evlilik, boşanma, iş ortaklığı kurma veya ortaklıktan ayrılmak gibi yeni bir karar alma başlangıç durumları gündeminizde olacak olabilir. Başak Yeniayı Zosma ve Eros Diadem sabit yıldızları ile kavuşumda olduğundan bahsettiğim konu ve kavramlarla ilgili kendinizi kurban etme, kurban psikolojisinde olma durumlarını yaşayacak olabilirsiniz. Farkındalıkla etkilerin geçmesini bekleyerek harekete geçin ve mantık çerçevesinde ve bir başak titizliğinde konuları ele alın. Tıkandığınız konu ve kavramlarla ilgili Mars, iç sesinizi dinleyerek yolunuzu ve yönünüzü bulmanızda size yardımcı olacak. Neptün 29 derece Şit sabit yıldız ile kavuşumda olacağından yaşadığınız konu ve kavramlarla ilgili kendinizi ölümden de beter hissetmeniz çok doğal. Bu etkiyi ancak yeteneklerinizi aktive ederek sağaltabilirsiniz. Bunun dışında Satürn de Neptün'le kavuşumda olduğundan kendinizi her anlamda sıkışmış, eliniz kolunuz bağlanmış hissediyor olabilirsiniz. Satürn sizi seviyor ve yanlış bir şey yapmanızı istemiyor. Hedeflerinize odaklanmanızı ve vazgeçmeden belli bir disiplin ve kararlılıkla devam etmenizi istiyor. Sonrasında ödüllerini verecektir. Bu anlamda İnşirah suresini okuyun veya internetten açarak dinleyin. Şifa olsun. Başak Yeniay'ın etkileri 22 Haziran 2024 Oğlak Dolunay'ı ile başlamıştı ve 15 Kasım 2024'e kadar da devam edecek. Bu zaman aralığını iyi değerlendirmelisiniz. Başak Yeniay'ından alacağınız etkiler kısaca böyle arkadaşlar. Bireysel olarak alacağınız etkileri merak ediyorsanız WhatsApp iletişim numaramdan randevu alabilirsiniz. Her ne olacaksa kişisel ve bütünün hayrına olsun inşallah. Abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Beğendiğiniz videoları sevdiklerinize de paylaşabilirsiniz. Kişisel astroloji danışmanlığı, bir yıllık öngörü danışmanlığı ve tarot danışmanlığı için videonun sonundaki WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşarak bilgi ve randevu alabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, sevgiler.